Valecnik T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak Akkaya. Bugünkü oyunumuz Theatre, Theatre of War iki Africa bin dokuz yüz kırk üç. Evet arkadaşlar, oyunumuz, e, İkinci Dünya Savaşı'nı ele alıyor. E, Naziler var, Amerika var, İngiltere var. E, hemen ben oyunuma giriş yapmak istedim. E, girişte üç adet milletten birini seçiyorsunuz. Naziler yani Almanlar, Amerikalılar ya da İngilizleri seçerek oyunumuza başlıyoruz. Ben Nazileri seçtim. E, oyunumuz strateji türünde bir oyun. E, görevlerimiz var. Görevlere girerek başarıyla tamamlamaya amaçlıyoruz. Evet, hemen gösterim başlamıştım zaten oyunuma. Evet, gördüğünüz gibi şurada tanklarım var. Ee, burada da, e, askerlerim var. Askerlerimi yere çektim. Şu an tanklarla uzaktan atış yapıyorum. Evet, birisi öldü. Ne yapalım artık? Ben şu ayarları birazcık kısayım. Evet. Medium'u alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi aslında bütün askerlerimizle saldırsak mı? Girelim hepsiyle. Allah ne verdiyse diye. Hatta şöyle yapalım. Durun. Şöyle değil. Tabii ki de. Şöyle yapalım. Allah ne <laughs> verdiyse girelim. Şu oyunu seslerini de birazcık açalım. Sound. Şöyle alalım. Evet. United States.
Sie haben neue Befehle.
Destroy enemy tanks diyor. E, enemy tanks nerede? Şurada mı? Şurada sanırım. Sanıyorum ki. Yani bir yerde tank varmış ama Daha görebilmiş değilim. Evet arkadaşlar, yani ben bu türü pek sevmiyorum ama, e, seven arkadaşlarımız kesinlikle vardır. Evet, bir arkadaşımız daha öldü. Bir yoldaşımız. Evet, birisi daha öldü. Bomba patladı. Öğlen ölene yani. Bu da yaralı sanırım. Evet, gördüğünüz gibi oyun da ayrıntılı yani. Öyle pek de basit bir şey değil. Şurada birisi var. Onu bir öldürelim. Şunu alın aşağı. Şurada da tank var. Tankı da indirin. Evet, bir tankı indiremedik. Bir saattir. Heh, evet, tamam. Evet, başka bir tankımız daha var. Evet, bir araç öldü. Yani patladı herhalde. Evet, destek askerleri geldi. Onları indirmemiz lazım. Şurada bunlar ne ara çıktıysa ortaya. Siz ne ara çıktınız ya? Evet. Vehicle destroyed. Evet, bir tankımız gitti. İçindeki askerler de öldü. Bu işleri hiç beceremiyorum zaten de yani. Böyle taktiksel stratejiler hiç bana göre değil ya.
Bir ara bir Civilization'a başlamıştım. O güzeldi aslında ya, hoşuma gidiyordu. Ama bu tür oyunlar ne bileyim pek şey yapamıyorum, oynayamıyorum. Böyle ay, çok ayrıntılı olunca olmuyor ya. Bünyem kaldırmıyor. Yürüyün askerlerim. Ama Red Alert ikiyi mesela çok severim yani, hala oynarım. Çok hoşuma giden bir oyun. Orada Yuri vardır mesela. Yuri unutulmaz. Sonra yani başka bir sürü karakter var sonuçta o yani oyunlarda. Unutulamayan karakterler. Bu arada E üç fuarı da geçtiğimiz günlerde yapıldı arkadaşlar. Xbox One ve P S dört duyuruldu. Evet, son haberlere göre, e, Xbox One geri, yani kararlarını geri çekmeye başladı.
Sie haben neue Befehle.
E, herkes için güzel oldu yani bu olay. Xbox One'ın satışları da patladı tabi İngiltere'de. O haber açıklandıktan sonra çok büyük artış yakaladılar. Hatta P S dördü geçtiler. Siz ilerleyin bu arada. Şurada, şurada füze mi var? Onu öldürün. O ölecek. Onda oy füze var onda, onu öldürün. Yoksa biz buradan sağ çıkamayız yani, belli. Şurada da var bir şeyler. Şurada kısmı alırsak evet, asker kayıplarımız artıyor. Evet, bayağı artıyor. Arttıkça artıyor hatta. Öncelikle şu adama saldırı emrini verelim. Az durun, arkada, arkadan mı geliyorlar? Bir saniye. Arkadan düşman askerim geliyor. Şurada birisi varmış. Bunun dışında yok. Tamam, şöyle hareket edin.
Siz yerleşin buraya. Tanklar siz gelin şöyle. Siz, siz, siz gelin. Sizinle benim işim var. Siz şuraya doğru yönelin. Artık şehirden gelecek bir tehdit bulunmuyor. Zaten geçirdim siperleri, alırlar hepsini. Evet, bakalım başka yapılacak. Aslında bunun başına adam geçirebilir miyim ki? Bir adamı yollasam. Sen yürü, koş. Ölme. Ama ölme yani. Koşsana, koşma yok mu? Action mode. Evet arkadaşlar. Bu bir adam oynuyor videosunun daha sonuna gelelim. Oyun gördüğünüz, anladığınız üzere bu şekilde. Ee, öyle çok ahım şahım bir oyun değil ama türü seviyorsanız deneyebilirsiniz. Evet, askerimiz de geçti.
Die Aufgabe ist ausgeführt.
Enemy tanks destroyed diyor. Evet, buradan nerelere nerelere ateş edebiliriz? Çalışmıyor mu bu? Hı.
Hı. Evet, şöyle. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bir adam oynuyor videosunun daha sonuna geldik. Size bol oyunlu günler dilerim arkadaşlar. Umarım tüm oyunlarda en yüksek puanlara ulaşır, oyunları başarıyla tamamlarsınız. Hepinize iyi günler.